Hepinize iyi bayramlar dilerim. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Akıllı olan adam.
Bakın.
Gel gel gel. Gel. İtolit gel. İtolit gel.
Ah çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Sana kul olmaya adayım Allah'ım.
Amcacım ne kesiyorsunuz bu bayram?
Vallahi bir saattir seni kesiyorum kızım. Daha ne keseyim?
Lana bak ne biçim zıplıyor. Aynı orlar gibi zıplamıyor mu? Kanguru gibi zıplıyor. üç metre zıplama mı olur bu?
Abi gerçek misin?
Niye vurdun lan adama ayı? Abi biraz çabuk gel abi. Biraz çabuk gel.
Aferin piç, aferin. Aferin şerefsiz. Böyle çok iyi, tam kazanırsınız bu oyunu.
Ya kardeşim bir susar mısın ya? Hesap nokta com nokta tr'de çekilişlerimiz devam ediyor. Arkadaşlar çekilişe katılmak için yorumlara ve açıklamaya bıraktığım linke tıklayarak da sonrasında buradan üç çizgiye tıklayıp sonrasında çekilişler kısmını en alttan bulup sonra beni bulup veya başka bir yayıncının çekilişine katılabilirsiniz. Çekilişe katılmayı unutmayın. Çekilişe katılmak için üye olmanız yeterli arkadaşlar. Çekilişe üye olup siz de hesap nokta com nokta tr'den çekilişe katılabilirsiniz ve uygun fiyatların tadını çıkartabilirsiniz.
Aferin, böyle kazanırsın oyunu sen, tamam mı? Bravo.
Benim dayılarım mafya. Buraları bombalatacağım.
Sen kime vuruyorsun lan? Emre sarısı.
Hop! Yat yere.
Ya bizim ekip hepsi bitti ya.
Ne diyor?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Şerefsiz. Böyle çok iyi, tam kazanırsınız bu oyunu.
Gene mi geldin? Puh, nenin evladı.
Aferin, böyle kazanırsın oyunu sen, tamam mı?
Oğlum bende panik atak var, ateş etmeyin ya.
Ne kesiyorsunuz bu bayram?
Kahpelerle muhabbeti kesiyorum.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın?
Ya hak!
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlardır. Onun için bu yılanlar dünyanın en zehirli ve hayvanlardır. Bu yılanlarla aslında bunlar kobradır. Evet, kobra. Evet, kobra.
Aynen değil.
Ya hak!
Bruh.
Ya bu hile ya, bu hile ya. Ya sizden çektiğimiz ne ya?
Şu an sen beni vurmuşsan edip keyfin geliyorsa Allah da sen belanı versin. Ne diyeyim?
Yeter yeter. Delirttiniz beni ya. Vallahi delirttiniz şurada beni. Gerçekten söylüyorum, delirttiniz beni. Tebrik ederim.
Thank you.
elli kuruş versene.
Ya.
Oh no! Oh my God!
Anamın amı anım. Amına koy.
elli kuruş ver trek.
Oh no!
Bruh. Amına koy.
Bilirsek tamamen eğleniyormuşuz.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Sinema izliyoruz a**ayım ya.
Lan kaldım ben böyle.
Bu eksikti. Bu eksik.
otuz yedi artı kırk dört.
Oh.
Ben nerede diyor ben?
Soru bendeydi.
Ben öldüm ya. Yardım etsenize.
Sallamadıysa bir şey bilmiyorum.
Hani s*** sıra bende.
yedi çarpı on sekiz.
Kaç?
Abi ben muhasebeciyim abi.
Kaç? Aa bildi lan.
Ben muhasebeciyim abi.
Ana.
Yok.
Oha a**ayım.
Kaç?
Bir.
Oha.
Bir.
otuz yedi.
Bana niye hiç gelmiyor?
Bana da gelmiyor.
Değil.
Sana geldi al.
Şimdi gelecek. Şimdi sana gelecek.
Nasıl bildin lan Aslat?
Olmayayım oğlum ben senin gibi.
Al.
Ben bir de muhasebeciyim arkadaşlar.
elli kaç oluyor lan? iki oluyor değil mi?
Muhasebecilen de ama.
İyi bu. Şu an.
Ananın Ha bana gelmemiş.
Kimdi o?
Nasıl bildi lan oha?
Boku yiyeceğim şimdi. Aha bana çıktı. Bu, bu ne lan?
Bu ne lan? En basit geldi olsun.
Zor bilirsin bunu sen.
Hediye mi lan, beş değil mi?
altı altı.
Hasılat abi de. Abi bilemezsen bırak.
Yok ben de değil.
Aha öldü.
Aha.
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 Hadi bir bakayım.
Neden?
Ne yapayım? Nasıl çarptım ben bunu ya?
Gel kanka buradayım. Sultan.
Telefondan çarpacak şimdi gidip bak.
yedi yüz.
Geldi yarrağı.
Telefondan çarpıyor gidip.
Benim için geldin değil mi? Yoksa biliyordun sorunun cevabını. Biliyorum ya.
Asla telefondan çarpma.
Abi bilemiyorum amına.
Tamam.
Allah nasıl bilirim ben bunu ya?
otuz dokuz.
Boku yedik koyayım. Ananı avradını s- bu ne? Soruyu anlamadım bir dakika. Lan bu ne?
Nasıl soru lan bu?
Aa.
Yiğit yardım et.
Koltuğa oturayım be.
otuz çarpı yirmi.
O kaç lan?
Çok zor, öleceğim.
Lan ben rakamı niye göremiyorum?
Nasıl bildim biliyor musun? İkisi de bin seksen üçtü.
Sen burada mısın?
Makine şey yazıyor şimdi hesap makinesine. Lan ben Ben bendeymiş tamam.
Ne oğlum?
Oğlum ben onu niye söylemediniz?
Hoş geldin.
Ben başkasının sorusu sanıyordum biliyor musun? Başkasının sorusu sanıyordum ben.
iki yüz on yedi.
Ne?
Lan soru benimmiş, hasılatını sanıyordum ben soruyu. Bura daha iyiymiş ha.
<laughs>
Ben sana.
bin dokuz yüz otuz beş. Anasını.
Lan bunlar hesap makinesine yazıyor oğlum, manyak mısın sen makine? Adam tabletle oynuyor büyük ihtimalle.
Abi kırk beş diyor. Bu ne?
O...
İki, iki.
Arasında bir işlem yok mu?
iki, iki.
beş.
Al beş.
Şu an.
Kalkacağım ben.
beş cevap beş.
Şu an.
altı.
Aha. Ha, hesap makinesi hasılat kazandı. Telefondan yaparaktan.
on altıyı bilemedi adam.
Einstein.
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 <laughs>
Abi bir daha oynayalım.
Tabii tabii.
Allah'ını seversen bir daha oynayalım.
Yok lan bir daha sarmaz.
Yani bayram bayram da P U B G oynamazsın ya. Şurada hemen bir silahımız var. Şu beleş bir çalalım ilk önce. Sen niye yere yatıyorsun? Yatsana yerde.
Göster, çık çık. İlla abi bana üstüme gel diyor. Göster lan. Şarjörün bittiyse sen de bitersin kardeşim. Şarjör düşünecektin. Ver şunları. Sen ne yapıyorsun buraya pusmuşsun? Treni mi bekliyorsun? Şu ne yapıyor orada? O adam nasıl öldü lan orada? Sen nasıl ölmedin kardeşim? İlla beni yak abi diyor. Bir tane molotof yetmez diyor, iki tane at diyor. Üstüme gel diyor. Arkaya kaçtın sen. Çık şuradan. Sen niye ölmüyorsun lan? Ben tam öldüremiyorum. Sen öldürüyorsun da.
Pislik.
Sıkıntı bende. Bak bana pislik diyor.
Pislik.
Tamam Mehmetciğim. Hanımefendi iyi bayramlar.
Selam.
İyi bayramlar.
Vurabilirsin ya, sıkıntı yok. Size de iyi bayramlar.
Bayram bay bayram bayram P U B G mi oynanır hanımefendi?
Bıraksana. Oynanır.
Size bayram yok mu? Gelin siz de kurban kesmeye gidelim.
Relax. Ben kendi kendime gitmeyeyim.
Kendi kendini öldürme ya. Ya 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 gitme ya. Ya neden gidiyorsun? Kurban kesecektik ya. İşte döveyim dur da. Oraya attı bak bak. Sanki gözükmüyor. Acaba nerede ya bu dev? Sen kime sıkıyorsun? Oğlum sen kime sıkıyorsun? Bir daha sıkma bana Terminator. Seni ezerim ezerim.
Saklanma saklanma, önüme gel. Ay anasını götüne girsin o bıçak.
Ha! Terminator.
İbne ya.
Hanımefendi iyi bayramlar.
Allah Allah, bu kızlar, bu kızlara bayram yok ya. Bana da yok tabii bayram da. Şu kayada sanki birisini gördüm ya. Kimse yok. Burada mısınız beyefendi? Öyle artık. Sen de biraz canını azaltayım. Silah geçme süresi çok uzun sürüyor. Kaldır kendini. Utanmadan bile.
Eh, harom. Keling, keling, keling mana.
İyi bayramlar beyefendi.
İyi bayramlar.
Siz nereli? Türk iştir. Türk iş kebap. Oğlum ne oluyor? Herkes bize sıkıyor.
İyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Öleceğim. Şuradan çıkmam lazım. Biri uçaraktan geliyor yanıma. Sen ne yapıyorsun yanımda benim öyle? Uça uça yanıma geliyorsun. Şimdi dev olma sırası abicim. Bittiniz. Siz bittiniz. Kaçacak delik arayın delik. İkiniz de aynı açıda durun, rahat vurayım. Yapma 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 ya yapma ya. Abi ne ara öldü ya bu dev ya. Dev nasıl ölebilir ya? Allah Allah. Direkt öldüm ya, şaka gibi ya. dört numara da sıkıyordu büyük ihtimal sağdan. Neyse, bugün de videonun sonuna geldik. Arkadaşlar herkese iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere.